Onun kendilerine bir şeytandan Allah'a sığınırım. Onun kendilerine bir sözle cevap vermediği ve onlara bir zarar veya fayda sağlamaya gücü olmadığını görmüyorlar mı? Böylece onlara böğüren bir buzağı heykeli döküp çıkardı. O zamanki deccaliyeti insanları hak dinden ayırmak için altından buzağı heykeli yapıp deccaliyet ortaya çıkıyor. Dinden saptırmak için. Mehdiyete karşı çözüm arıyorlar. Mehdiyeti durdurmak için. Altından insanların gözünü boyamaya çalışıyorlar. Buzağı heykeli. Böğüren bir buzağı heykeliyle. İşte bu sizin ilahınız. Musa'nın ilahı budur. Fakat Musa unuttu dediler. Ona da unutma isnadında bulunuyorlar. Yani saygıları da yok. Andolsun Harun bundan önce onlara ey kavmim gerçekten siz bununla fitneye düşürüldünüz, denendiniz. Sizin asıl Rabbiniz Rahman olan Allah'tır. Şu halde bana uyun ve emrime itaat edin demişti. Bak Harun da Mehdilik görevi yapıyor orada. Değil mi? Ne diyor? Ey kavmim gerçekten siz bununla fitneye düşürüldünüz. Denendiniz. Sizin asıl Rabbiniz Rahman olan Allah'tır. Mehdi ne diyecek? Siz Darwinizm, materyalizmle fitneye düşürüldünüz. Sizin asıl ilahınız Allah'tır diyecek.
İnşallah.
Değil mi? O zaman Mehdi'si kim? Harun. İnşallah. Ve Hazreti Musa. Sizin asıl Rabbiniz Rahman olan Allah'tır. Şu halde bana uyun, emrime itaat edin demişti. Mehdi'nin de emrine uyup ona itaat edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Bakın gördünüz. Nereye baksak mesela diyor ki andolsun biz Musa'ya vahyetmiştik. Kullarımı geceliğin yürüyüşe geçir. Onlara denizde kuru bir yol aç. Yetişilmekten korkmadan ve endişeye kapılmadan. Şimdi deccaliyet, tuğyan ve delalet Müslümanları sıkıştırmış. Ne yapıyorlar? Gece hareketi yapıyorlar. Gündüz göründükleri için, gece fark edilmemek için gece karanlığını kullanarak hareket ediyorlar. Deccal'in azgınlığından kurtulmak için. Firavun'un. Onlara denize kuru bir yol aç. Şimdi bak Mehdi'ye kuru bir yol açıldı. Boğaz Köprüsü'nden geçiyor. Kupkuru bir yol. Değil mi? Hadiste diyor Peygamberimiz. Mehdi aynı şekilde kuru bir yoldan geçecek diyor. İstanbul'a gelirken. Yani çıkış yerinde belirtiyor. Fakat geliş yerinde belirtiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve denizden geçerek kıyıya gelecek diyor. Ve bayrağı dikecek diyor. Ve İstanbul'un her yerine koskoca bayraklar dikildi maşallah.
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 İnşallah.
Yetişilmekten korkmadan ve endişeye kapılmadan Mehdiyet de sürekli Mehdi'ye yetişmeye çalışacaklar ve onu yakalamaya çalışacaklar. Ve ona korku vermeye çalışacaklar. Ama Mehdi yetişilmekten korkmayacak. Korkuya karşı da cesaretle karşılık verecek inşallah. Firavun, Deccal ordularıyla peşlerine düştü diyor Cenab-ı Allah. Sulardan onları kaplayan kapladı diyor. Deccal ordusunu Allah sular içinde boğup yok ediyor. Şu anda da ilimin içinde boğulup kayboldu Deccaliyet. Bilginin içerisinde kayboldu inşallah. Firavun yani Deccal kendi kavmini şaşırtıp saptırdı ve onları doğruya yöneltmedi. Diyorlar ki nerede Kur'an'da Deccal, Mehdi? Lan her tarafında Kur'an'a hakim. Tabii. Hangi sayfasını açsak Deccallerden, Mehdi'lerden bahsediyor. Nasıl olması yani?